Herkese merhaba, yepyeni bir Topsakallı Fortnite videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Battle Royale gireceğiz. Kimle oynayacağız? Adminim Ozan'la beraber oynayacağız ve Ozan Fortnite'ın eskilerinden olduğu için ve çok iyi bildiği için bize bu videoda yardımcı olacak. Geçen bölümlere göre bu bölümün, bu sezonun artıları nedir, eksileri nedir? Hem onları değerlendireceğiz hem de birkaç tane maç yapacağız. Bakalım, umarım güzel bir video olur. Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ee, heyecanlıyım biraz da. Ee, değerlendirme yapacağımız için.
Tamam. Artık top sende, değerlendirmeleri sen yapacaksın. Hazır diyelim ve maça girelim. E, atlayacağımız haritada yerleri falan hepsini sen bul. Hem oynayalım hem de bize e, bu sezonu değerlendir, olur mu?
Olur abi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uçağa bindik. Yok, uçak değil bu, otobüs. Uçak öbür oyundaydı değil mi?
Evet.
<laughs> Savaş otobüsüne bindik. Ozan nereye atlıyoruz? Seçtim mi yeri?
Abi bir kovana atlayalım. Ee, hiç görmediğim bir yer. Videoda keşfetmiş oluruz hem.
Ha aynen, doğru diyorsun. Kovanı seçtik ve kovana atladık arkadaşlar. Aman örümcek dolu her taraf. Sence bu sezonun e, şeyi mi, savaş bileti mi yoksa bir önceki savaş bileti mi Ozan?
Bence bir önceki savaş bileti. Yani özel bir karakterler vardı. Robin'le Superman gibi.
Aynen.
Bu sezon ekstra olarak Power Rangers'ı eklemişler. Ama çok eskiden kaldığını düşünüyorum.
Aynen aynen doğru diyorsun. Ya ben geçen sezon aldım zaten savaş biletini, biliyorsun. Sen aldırmıştın bana.
Evet.
Ve gayet iyiydi yani. Superman'in de olması keyifliydi yani.
Ama Superman'i getirmeleri için de bir sebep vardı. Ee, oyuncunun kovulması ve yeni bir oyuncunun e, devralması buna şey oldu.
Hmm.
Vesile oldu diyeyim.
Hmm, doğrudur.
Ye- yeniden gelmesi. Bu arada abi e, bu sezon eklenen yeni şeylerden birisi bu. E, havadan gelen şeyler, chestler. Eski sezonda evet.
Öyle mi?
O adam geldi.
Bir önceki sezonda yok muydu? Aldık onu.
Bu önceki sezon yoktu. Şu e, haydut kapsülü. Oyun tarafından geliyor yani öyle söyleyeyim.
Ha.
E, yüksekten atıyorlar.
Allah Allah.
Oyunun hı, gökyüzünden atıyorlar. Yani ne geldiğini oyun bize gönderiyor. Artık içinden ne çıkarsa.
Anladım.
Çok az canı kaldı. Aa yapılı girdik değil mi? Ben unuttum ben. Tamam takım arkadaşı düştü.
Hadi be, alamadım hala şunu. İndirdi beni. Ya şu yapı yapma olayını benim çözmem lazım ya.
Abi en azından şu an başlangıç olarak sadece Z ve C'yi çözersen yeterli. Merdivenle duvar.
Hmm.
Mesela bak abi. Şöyle merdiven koy. Şöyle mesela. Önüne duvar sonra merdiven böyle havadan sık. Bu arada abi sen neden pompalı kullanmıyordun?
Ya ben pompalıyı sevemedim bir türlü ya. Tek atıyor ya.
Yani tek atması çok önemli olduğu için abi yakında böyle kullanman güzel olur. Yakın düşmanlara yakın olduğunda.
Doğru doğru diyorsun da işte alışmak lazım. Birilerim var.
Ama ben havaya şey yaptım. Gel abi istersen buradan gidelim.
Tamam.
Şu ha onun üstü onun altında dur. O da bu sezon eklendi bu arada.
Ee, fırlatmadı beni.
Biraz şey süresi var.
Ha, oy.
Aa, kalkan dolduran göller de geri gelmiş abi. Bu eee, yanlış hatırlamıyorsam üç dört sezon yoktu.
Hadi.
Böyle evet, böyle çok açık, böyle mavinin çok açığı, turkuazı yani. Olduğu bir göle atlarsan kalkanın doluyor. Canın da doluyor.
Ha, süper.
Öncelikle kalkanın doluyor ama.
Peki şey dedin ya Ozan, e, geçen savaş bileti, geçen sezonun savaş bileti bu sezona göre daha iyiydi diyordun. E peki ondan önceki savaş biletleri nasıldı?
Evet.
Yani Superman'in savaş biletinin üzerine çıktı mı hiç? Daha önceki savaş biletleri.
Abi hem de ne? Yani öyle güzel savaş biletleri vardı ki.
Hadi be.
Mesela eee, eski oynayanlar bilir, iki bin yirmi yıllarında Marvel sezonu vardı.
Tamam.
İkinci bölüm dördüncü sezon olmalı. Biz şu an altıncı bölüm ikinci sezonda falanız. Yani bayağı bir bölüm atladık.
Hmm, doğrudur.
Ne oluyordu mesela? İşte Shi- Shield gemisi vardı. Shield değildi galiba. Shield'tı galiba. E, bir de Iron Man boğusu vardı.
Tamam.
Doktor Doom boğusu vardı. Onları kesip onların e, madalyonlarını alabiliyorduk. Ne yapıyorduk peki bu madalyonla?
Ne yapıyordun?
Mesela Iron Man'in eldivenleri oluyordu. Böyle Iron Man gibi ateş edebiliyorduk.
Tamam.
Enerji patlaması yapabiliyorduk. Böyle göğsümüzden böyle enerji şeyi çıkıyordu. Ve adamlar tek yiyordu yani.
Hmm,
Daha önceden de e, bu tabii Marvel sezonu. Daha önceden de şeyler geldi mesela. E, yanlış hatırlamıyorsam birinci bölüm dokuzuncu sezon olmalı. Star Wars sezonu gelmişti.
tamam.
O sezonda da ayrı bir eldiven getirdiler. Thanos'un eldiveni. Böyle Thanos'a dönüşebiliyorduk.
Tamam.
Superman gibi düşün abi. Thanos'a dönüşebiliyorduk.
Ha.
Mesela beş taşı da kullanabiliyorduk ama daha çok güç taşını kullanıyorduk. Sonsuzluk taşı, sonsuzluk taşlarını.
Doğrudur. Ama bu sezonda Superman'e dönüşebilmek oyun içinde çok güzeldi ya. Çok keyifliydi. Ben de eee, bir önceki videoda öyle bir şey çektim, içerik çektim. Bayağı iyiydi yani. Superman'e dönüşebilmen, onun güçlerini alabilmen bence bayağı güzeldi.
Aşırı aynen O P'di ya. En son onu e, bir sene önce getirdiler öyle olma şeyini. Yani bu Superman'den önce. O da Marvel iki nokta sıfırda Doktor Doom olabiliyorduk.
Tamam.
Ben olmuştum hatta.
Ha.
Böyle üç metre falan oluyorduk Superman olduğumuz gibi. E, fena güçleri vardı.
Hmm.
Adam öldürmezsek süresi bitiyordu ama.
Doğrudur. Şurada birileri var. Alalım bunları.
Bir kişi varmış abi. Al, o örümcek.
Bir kişi mi varmış?
Evet.
Geliyor, ateş sesi geliyor. Ha sen mi?
Şey örümcekleri sıkıyor. Ha, ör-
Örümcekleri atıyorsun.
Kovanı yok edeyim de. Abi solda çatışma var. İstersen oraya gidebiliriz.
Ne tarafta? Doğru doğru mu gidiyorum?
Ee, galiba bir... Yok şu an yanlış gidiyorsun abi.
Öyle mi?
Evet, a- alan dışına gidiyorsun. Aslında şu maviye doğru sür abi.
Tamam, bir şey demiyorum.
Orada ha tamam gör şey var. Şurada aynen.
Şurada da var.
Evet. Burada abi örümceklerle savaşıyor. İstersen sen al bunu.
Aa, örümcekler öldü.
Örümceklere mi öldü o?
<laughs> Şaka gibi ya.
Allah Allah.
Evet.
O kadar da değil artık ya.
Konsoldan oynuyor olabilir belki. Döndüremiyor ya şeye, yörüngeyle.
Ha, olabilir.
Ve bir de bahsetmedik abi, bu örümcekler de bu sezon geldi. Ee, niye geldi amaçlarını bilmiyorum ya.
Daha önceki daha önceki sezonlarda yok muydu örümcek?
Böyle boss yoktu. Yani örümcek de yoktu. Bu tarz bosslar da yoktu ya. Ya benim hatırladığım kadarıyla.
Ha,
Sanırım bir şey, e, Kubik diye bir sezon vardı. Belki orada gelmiş olur. İkinci bölüm sekizinci sezon.
olabilir.
O sezon detaylı oynamadığım için yorum yapmayayım şimdi. Çünkü bilmiyorum. Burada iki tane adam var.
Geliyorum.
Oo, minigun'ı var. Minigun'lıyı kesiyorum abi.
Tamam.
Ağacın arkasına gitti. Oo, boss.
Gördüm birini. Hadi be. Ya yapamadım ya. Yani canlandırma kartları, e, şey, otobüsleri aslına bakarsan o kadar fazla uzakta değil oyunda ya. Birçok yerde var canlanma otobüsleri.
Evet. Yani çoğu yerde bulunuyor. Benzinliklerde bulunabiliyor. Şeylerde falan. Bayağı vardır. ellinin üstünde vardır belki.
Hı, doğrudur.
Ben sana bir tane şey vereceğim abi. Ee, bu ta birinci bölümde falan vardı. Çok eski yani. Ee, bir dakika geleyim yanına.
Tamam.
iki bin on dokuz yıllarında falan yani. Vardı. Al abi iç bakayım. Ne oluyordu ben hatırlamıyorum.
İçelim.
Oo, biri var. Düşürdüm. Yavaş yavaş kalkanı dolduruyor değil mi?
Hı, aynen. Benim silahım yok yalnız. Bir tek tabancam var.
Gel abi, birisini düşürdüm.
Tamam.
O eşyalarını al. Mermileri de al. O arabası da roketmiş.
Ne tarafta? Oyuncu.
Şu, şu taraftaydı ama. Ha, alan bu tarafta ama bizim bu tarafa gitmemiz lazım. Sıkıyor sana.
Nerede o ya?
Dağın tepesinde. Düşürdü beni ya.
Oy.
Bir saniye. Şunu içeyim, ben onların üstüne saldıracağım.
Of. Sağlam ateş ediyorlar yalnız. İndirdi beni yine ya.
Ee, şimdi benim bir tane otobüs bulmam lazım. Benim altınım olduğu için o altınlarla beraber seni canlandırmak için yanıma çağıracağım şeyi, kartı.
Hmm.
Öyle bir şey daha var bu arada abi, bilmiyorsan söyleyeyim. Ne tarafta görmem lazım ama heh, bu tarafta.
Doğrudur.
İnşallah rakip yoktur ama. Aa, son bir kişi kalmış.
İnşallah. Hadi be.
Evet. Şimdi seni canlandıracağım. Seninle ikimiz onu ararız, ararız abi. Ben hatta şöyle etrafımı kapatayım tabii de vurmasın.
Tamam.
Ben şurayı da unutmayalım. Aha sıkıyor. Çok yakın. yüzde yüz birinci olduk ya.
Hadi inşallah bakalım.
Ben sana bir silah vereyim abi. Şu an ararsan sıkıntı olabilir. Bir taramalı vereceğim sana. Şöyle eee, şöyle yarısını verdim merminin.
Tamam.
Yarısından fazla.
Eyvallah.
Kaç mermi?
Kaç? beş yüz tane var.
Oo iyi.
Nerede bu arkadaş?
Hadi bakalım. Takım arkadaşını canlandırmamalı. Yoksa iki ve iki olur. bir ve bir alalım da iş bitsin hemen.
Olur.
Sesler bu taraftan gelmişti abi. İstersen buraya doğru gel. Ah.
Uy, örümceklerin içine girdim.
Hadi tamam. Mümkünse çok ateş etmemeye çalış abi. Yoksa bizi e, yerimizi tespit edebilir. Burada minigun var abi. Bur- burayı lootla istersen. Aha burada.
Dur, şu taraftan geldi.
Rakip.
Ve evet, ben aldım.
Sen mi aldın abi?
<laughs> Üç kere öldüm ama son kili ben aldım.
Helal.
<laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan savaş otobüsündeyiz Ozan'la beraber. Ozan, sıfır inşa girdik bu sefer. Şimdi nereye atlayacağız?
Şimdi bu sefer e, Süpernova Akademisi'ne atlayalım. Burası sanırım yeni.
Tamam.
E, bu sezon. Daha geçen sezon görmedik ama yüksek ihtimal ismi değişikti. İsmi değişik olup aynı şey olabilir.
Hmm, olabilir.
E, yer olabilir.
Peki sence en efsane sezon hangi sezondu Fortnite'ta? Yani en güzel dediğin.
Abi herkese göre herkese göre değişir tabii ama benim ilk başladığım sezon e, Marvel sezonu.
Tabii tabii.
İkinci bölüm dördüncü sezon. Kesinlikle izlenmesi gereken, eventleri ve fragmanı izlenmesi gereken bir sezon.
Hmm,
E, oynayabilenler bence acayip şanslı diyeyim. Çok güzel bir deneyimdi çünkü.
doğrudur. Yani sen de bir deneyimli olarak onu işaret ediyorsan bize ve izleyenlere e, kesinlikle iyi bir sezondu demek ki.
Evet abi. Çoğu e-sporcu da e, zaten ikinci bölüm dördüncü sezonu şey yapıyor, gösteriyor. Yani sadece ben onlar gösterdi diye tabii göstermiyorum da benim ilk başladığım sezon oydu.
Hmm, doğrudur.
Acayip değerli benim için o sezon.
Ben göremedim.
Düşürdüm, takım arkadaşı geliyor abi. Önünde. Sağa dön.
Gördüm onu. Gördüm onu. Al artık. Hadi be. Güzel.
Bravo abi.
Aldım.
Abi bu eski şey vardı. Böyle haritalar vardı. Harita alıp e, böyle gömülü sandıkları gösteriyordu bize haritada. O geri gelmiş.
Öyle mi?
Evet böyle şimdi benim mesela map'te gözüküyor şu kırmızı işaret işaretledim. Orada gömülü sandık var. İstersen beraber gidelim, videoda gözüksün. Nasıl bir şey olduğunu göstereyim.
Olur. Dur, araba var burada. Arabayı da alayım.
Şimdi abi sende burada bir şey gözüküyor mu?
Yok, gözükmüyor.
Ha bir dakika, sarı bir nokta varmış. İçinde arayacağız abi.
Öyle mi?
Galiba harita. Ha burada. Bir şey görüyor musun burada? Şu noktada.
Burada tuhaf bir şey var sadece böyle.
Bak.
Vay, güzel.
Pompalı çıktı. Alayım, alabilir miyim abi?
Pom pompalı işim olmaz pompalıyla ya.
Tamam. elli sen ona bas abi, ellilik kalkanım var. Ben de elli yapayım kendime. Bakalım. Aa gördüm.
Gördün mü?
Evet abi gel sen de. Tamam düşürdüm. Takım arkadaşı yakında olmalı.
O nerede? Göremedim. Ha, gördüm. Oy. Amanın hadi be.
Hayır ya, ölemezdim. doksan canı var. Efsane bir pompalı varmış.
Öyle mi?
Evet ya, fena kestim.
Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bugün adminim Ozan'la beraber Fortnite videosu çektik. Keyifli bir video oldu bize göre. Umarım sizler de beğenirsiniz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Top Sakallı'yı hangi saatte izliyorsanız.
Kendinize iyi bakın.